Merhaba, bu videomuzda biraz aeratörlerden bahsedeceğim. Tarzınıza uygun aerotor nasıl seçilmeli? Buyurun beraber inceleyelim. İyi bir aerotor dediğimizde hemen hemen hepimizin aklına ilk gelen şey hız olmakta. Yani hız ne kadar yüksekse aerotor o kadar iyidir algısı her zaman doğru olmayabilir. Aeratörlerde hız ne kadar önemliyse tork da bir o kadar önemlidir. Yani kimi ihtiyaca göre torku yüksek bir aerotor gerekirken kimi ihtiyaçlarımızda hızı yüksek bir aerotor kullanmak daha faydalı olacaktır. Peki hangi aeratörü almalıyım sorusuna ilk verilecek cevap siz hangi tarzda kesim yapıyorsunuz olmalı. Genellikle iki tarzda kesim yapılmakta. Birinci tarzda frez yüzeye kısa süreli temas ederken ikinci yöntemde frez yüzeye temas ettikten sonra minimum temas kesilerek yapılan kesimdir. Eğer frezi yüzeye kısa süreli temaslarla kesim yapıyorsanız burada hızı yüksek bir aerotor almanız gerekiyor. Ama frezi yüzeye temas ettirdikten sonra teması minimum oranda tutuyorsanız o zaman sizlere torku yüksek bir aerotor gerekiyor demektir. Torku yüksek bir aerotor genellikle sizlere kontrollü bir kesim sağlar. Devri yüksek bir aeratörle çalıştığınızda frez yüzeye temas ettiğinde ciddi oranda bir güç uygular. Benim tavsiyemi sorarsanız en az üç tip aerotor bulundurmakta fayda var. Birincisi, evet torku normal ama devri yüksek bir aerotor. İkincisi, devri düşük olabilir ama torku çok yüksek bir aerotor. Üçüncüsü ise özel durumlar için kullanacağınız küçük kafalı bir aerotor. Sadece burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Küçük kafalı aeratörler normal işler için kullanılmaz. Onların rulmanları ve kartuşları daha küçük boyutlu olduğu için normal kesimlerde frezin uyguladığı kuvvetler kartuşu ve rulmanı bozabilir. O yüzden minik kafalı bir aerotor alıp sürekli kullanmanızı önermiyorum. Minik kafalı aeratörleri kısa süreli özel işleriniz için kullanabilirsiniz. Minik hastalar için arka bölgelerde ulaşması zor bir preparasyon olabilir. Onun kesiminde kullanmak için olabilir. Ama sürekli kullandığınızda minik kafalı aeratörlerin çok kısa bir sürede arızalandığını görebilirsiniz. Umarım bu bilgilerin faydası olmuştur. Görüşmek üzere.